Ben oldu mu hiç?
Oğlum.
Telefonum kasıyor bir dur.
Telefonuna sokayım seni.
Selam arkadaşlar, video girişini yapamadığım için özür dilerim. Bugün Minecraft'ta ada bulacağız. Nerede? Nereye gittin? Arkadaşlar.
Gel gel. Şşt, gel gel bak adam buldum gel.
Dur, nerede? Hah. Nerede?
Aha lan aha cennet adası aha. Gel oğlum <laughs> niye oradan gidiyorsun? O cennet adası değil mi? Cennet adası.
Arkadaşlar video girişini yapamayacağız. yapamayacağız. Ben, ben oradan oraya nasıl atlayayım lan?
Hayır hayır. Aha, oha Resul. Resul Emre C T'yi de vurdu.
Oha.
Oha Resul.
A Arkadaşlar. Eee. Cennet adası bulduk. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Bu adanın ismi ne olsun? Ne yapıyor lan burada?
Kardeşim git lan git videomu çek.
Evet arkadaşlar, biraz odun, odun kırmayla başlayalım.
Resul. Resul. Neredesin? Resul.
Geliyor.
Ha, Resul bak. Sana bir şey buldum. Al sana çiçek. Seni seviyorum dostum.
Ben seni sevmiyorum.
Bak git bekle bak. Ağacı kırayım mı sen gel.
Abim, sana sevgimden dolayı.
Götüne sokarsın.
Yakışıyor ama sana. Abim al sana sevgimden dolayı on bir tane çiçek.
Bu çiçekleri lütfen kırma. Tamam mı? Çiçekleri gelir senin kafana çiçekleri birleştiririm bu çiçekleri. Tamam mı?
Arkadaşlar bura, bu adanın ismi ne olsun yorumlara yazın, biz koymayacağız. Yani dilerseniz lütfen yorumlara yazın. Lan oğlum videodayız, ne yapıyorsun?
Resul ne yapıyorsun Resul? Ağaca ne yapıyorsun?
Arkadaşlar düşünsenize bir de Emirhan C T N çıkıyormuş burada. Adem Ahmet'in amına.
Emre abi bu videoyu izliyorsun seni amına.
Arkadaşlar şey, Arkadaşlar Emirhan C T N lütfen bu videoyu görüyorsa bana istek atsın lütfen, evrene gelsin, birlikte oynayalım abi. İnşallah görür bu videoyu. Görmediyse canın sağ olsun.
Senin gibi mal nasıl görsün?
He?
Bir şey yok.
Piç.
Piç dedi hocam. Ya leşleyin amına koyayım. Piç onu. Ne güzel.
Arkadaşlar e, lütfen.
Ne güzel burada cennet adası bulmuşsun. Cennet. Sen, sen bunun değerini bilmiyorsun, değerini.
Lan gel öldüm.
Şu odunu da ver bakayım.
Piç. Lan nereden gittik biz orayı, ben nereden bulacağım? Beni gel kurtar lan. Bu...
Lan cennet adaşı.
Al sen al. Ne diyorsun lan, bu adada ölürsün. Seni bu adada istemiyorum. Bu adanın başkanı ben olacağım lan, göreceksin.
Abi.
Hı.
Yani şimdi söylemeyeceğim.
Ne?
Yok.
Söyle söyle.
Sana.
Ben söyle.
Ya sevgilimle alakalı sana.
Bu ağaçları kim yarım bırakıyor? Hı? Ayıp ayıp. Bu ağaçları yarım bırakmayalım.
Ha orasının ismi gelsin.
Ya Rabbi ya Resulallah, Ya Rabbi ya Resulallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Şimdi cennet adasına gizlice gizlice gidiyoruz. Gel be. Arkadaşlar görüyor mu acaba beni?
Görüyorum. Eğilsem bile görürüm.
Lan göt ne bakıyorsun? Amına kodumun koyunu.
Koyayım.
Göt gibi bakıyor bana ya. Lan ben senin götünüm. Koyun.
Götür misin gel buraya.
Sıç sıç. Koyun sıçmıyorum.
Cennet izinsiz girenleri yok ederim, yok.
Eee imdat. E, e, beni biraz yeteneğim arkadaşlar. Herkesten.
Oo şurada da kar dağı var lan. Bu nasıl bir şanstır be Resul. Emin önce daha şanslısın.
Lan bir dur. Canım bir, canım bir, canım bir.
İtaat et lan, gel buraya.
Canım bir abi.
Gel.
Lan dur dur.
Sen hapsedeceğim. Gel lan buraya. Öldürürüm bak. Öldürürüm.
Arkadaşlar abi bir tane bir biftek ver, bir şey ver.
Gel. Gel. Yürü önünden yürü yürü.
Sen Adem ol bana.
Ne diyorsun lan?
Oğlum Adem ne yapıyorsun lan?
Ne diyorsun?
Adem.
Yürü. Bak bak şu karlı dağa yürü bakayım yürü. Yürü.
Adem. Lan.
Lan ikimiz de battık senin yüzünden mal.
Lan benim ne suçum var Adem?
Ben kurtardım canımı sen.
Adem. Ee.
Ölme lan sakın ölme. Hayır hayır hayır. Hayır etrafını salak.
Heh.
Gel lan buraya.
Lan nasıl gideceğim?
Dur oğlum önüme geçme bak sana vurursam ölürsün. Evet öldür.
<laughs>
Ben senin için buraya yer açıyorum dostum.
Neyse. Geri gelmeyeceğim orada. Arkadaşlar Adem beni bulmasın yoksa içimden geçer.
Geçtik seni.
E ben sesimi kapattım, bu nasıl diyorum?
<laughs> Yanımdasın ya o yüzden olabilir mi?
E, ben oğlum ben Emirhan'ım bak. Bana Emirhan de lan.
Bana ne? Emirhan. Götünüz.
Adem, Adem. Balba Adem.
Lan Emirhan.
Elimden kaçarım lan öldürürsen böyle.
Oğlum. Seni hapsedeceğim. Sen
Beni sen beni bok hapseder.
bok mu hapsedeceğim?
E, e ben
Oğlum sen beni bilmiyorsun. Bak şimdi iki dakikada kasılacağım bak ben. Sen kerizsin. Ben zekiyim.
Adem balım Adem.
Emir. Götünü kemir. Allah belanı versin, karların içine girdim.
İşte göt.
Oğlum bak terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Seni var ya.
He ne olur lan Adem badem.
Ne diyorsun lan? Neredesin lan, gel.
Siktir git. Siktir git.
Konuşma lan.
Bak ya piçe bak, çıktı oradan.
Ama
Geber Adem. Adem dur. A Tamamdır.
karlı, senin kılıcın mı var? Senin kılıcın mı var?
Tamam ben çıktım oradan, oh içim rahat.
Senin kılıcın mı var? Ben ölmem. Sen ölürsün. Ama artık öldürmek yasak. Öldürürüz.
Göt seyircileri. Ne diyor lan? Emirhan C...
Sana lan. Senin seyircilerin.
Ulan Emir... Ulan Emirhan C T R sana meydan okuyorum lan. Bu videoyu gör göt. Aslında gerçek Emirhan C T R benim lan. Gerçek Adem de bu.
Tabii. Hadi.
Balım Adem.
Emir.
Götünü kemir.
Götünü kemir.
Ne diyor lan?
Yes lan. Emir.
Kırlık, kirlik. Kırlık.
Emir hangi? Yanıma gel yanıma. Sen neredesin?
Yok ben gelmeyeceğim. Yok istemiyorum ya.
Niye?
Adem yok ya. Biz kankaydık hani oğlum. Ya gelmeyeyim gelmeyeyim ben sana.
Aa, ben ne yaptım? Gel madene gidelim diyecektim de.
Ben zaten madendeyim. Ne? Yok ya ben yok yok ev yapıyorum.
Ben öyle yapmayacağım kardeş. Gel senin evinde kalalım.
Siktir lan ben seni evime almam ki. <laughs> Ya
Ne dedin sen?
ananı dedim.
Bekle sen. Sen var ya sen gelmişsin geçmişsin sonra.
Ne olur lan göt.
Gel lan yanıma. Göt korkusundan benim yanıma gelmiyor için ağlıyor. Şimdi ben seni arkama.
Ne? Geliyorum lan.
Gel lan. Buradayım kardeşim, şuradan çık be.
Meşaleyle. Eee aşağı madene düştüm öldüm.
Vay mal.
Tuvalete gittim.
Vay altına sıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunun ben götünü. Vay anasını.
Lan. Ya. Ne yaptı? Toprağın altına gelmiş bu. Lan üstümü de odunla kapatmış.
Ne kadar
Cennet adasında beni istemiyoruz mu?
Oğlum ben başkan olacağım, sen göreceksin. Başkan nasıl seçeceğiz?
Eee ee, seyirciler diyecek.
Yok şey, şey atalım.
Heh.
V S.
Hayır.
Evet.
Seyircilere soruyoruz arkadaşlar. Em, Emir.
Yok, seyirciye sormak yok.
Arkadaşlar ben yorumlara şey Adem Adem Balba
Ben saymam abi. Bir M B alacak yok. Yok gel.
Yok. Yok.
Ya. Seni yalar yutarım bak, gel buraya. Oğlum piçlik yapma. Uyu. Uyu.
Yatağım yok.
Yapsaydım.
Bana ne? Acaba ben şu an ne için uğraşıyorum?
Benim de yatağım yoktu.
Vay göt. Bana diyor.
Hatta benim yünüm, benim etim bile yok.
Benim de.
Hmm.
Anana.
Ananı aradım.
Bak küfür ettirdi bana zorla ya.
<laughs>
Oğlum Adem nasıl bir çocuksun ya?
Benim ismim Adem değil. Benim ismim Adem.
A Adem madem. Badem'e girsin Adem. Ay lan oğlum cennet adasında ayının ne işi var?
Oğlum yanlar kutup ya.
Ananı!
Hayır. Hayır, toprak kırıldı. Anam sikim, iskeletler var. Abi dur dur, Resul'ün eşyalarını <laughs> hepsini aldım.
Bana Adem bak ananı götten Adem.
Resul.
Adem bak rahat dur Adem.
Bulabilecek mi?
He?
Beni bulabilecek mi?
Adem bak rahat dur bal Adem. Rahat dur oğlum.
Dur kendime bina yapıyorum dur.
Adem şunu gündüz yap bal Adem.
Oğlum neyi gündüz yapıyorsun lan sen, hayırdır?
Adem bak şunu gündüz yap bal Adem.
Yapmıyorum lan.
Adem sana girsin.
Bak gel gel bana gel bak. İsmimi görüyor musun?
Yok abi.
Gel çabuk gel. İsmini ben seni görüyorum.
Ben seninkini göremiyorum o kadar. Göt, göt yazıyorum.
Önüne bakarsan görürsün. Gel gel çabuk gel. Çabuk gel. Senin odunlarını da buraya yaptım. Gel yanıma gel. Gir gir.
Emirhan. Bu bir haps planı değil değil mi?
Mal ben de senin içinden bu şeylerden koruyorum. Sen eşyalarını sadece odunla almışsın. Al odunların hepsi duvar yaptık. Bir de bir tane kaldı.
Pembe odunum vardı, onları ne yaptın göt?
Onlar orada. Creeper patlattı onları.
Amına korum lan, çıkarın lan beni buradan.
Ha tamam oğlum. Sakın. Hayır. Hayır kırar. Hayır kır ya da siktir et. Sen ölürsen sen ölürsün.
Evet Adem'i hapsettim. Adem. Vallahi Adem.
Şimdi eziyet çektirme anı.
Oğlum bak bende tahta şey var mı? Bende
Elindeki eşyaları ver lan.
taş kılıç var oğlum, niye böyle?
Ya öldüm ya, ananı sikeyim.
Kanka oğlum bende taş kılıç var. Yine mal gibi odun var ya.
Oğlum.
Şunu kırayım abi. Şunu koy. Şunu şöyle koy. Şöyle.
Adem bak rahat ol mı Adem?
Ne anlatıyorsun lan sen?
İnayi Adem inayi. Arkadaşlar bu video Emirhan'a girsin.
Yani sana. <laughs>
Ee, ama sahte Emirhan'a girsin. Ablalar, kardeşler, örümcekler, abiler. Eee lan gir içeri gir.
Aa, Resul
Lan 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 kır burayı.
Resul Resul zombi vuruyor Resul.
Lan gel. Ya, ya vuruyor ama bu ya.
Lan zombi vuruyor ya. Ben sana bakalım.
Ya lan siker misin?
<laughs>
Ben gelmiyorum lan cennet adasına.
Gelme lan.
Ben burada kasacağım.
İyi. Ben zaten kaslı.
Kasıp.
Ben demir zırh buldum. İki tane.
Oha.
Enayi seni.
Yalancı.
Yalan değil. Yalancı. Hile yapıyor. Ama yapamıyorum. Niye?
Çünkü hileler etkin değil.
Çünkü oyunu sende oldu.
Hileler etkin değil.
Hani oyunu sen kurdun ya.
Burada hileler etkin değil geç.
Biliyorum. Ben gündüz yap şunu.
Ananı sikerim bak.
Gündüz yap.
Bekle, hileler etkin yapacağım. Ondan sonra da gündüz yapacağım.
Yok ya, şimdi gündüz yapabiliyorum.
Yok yapamıyorum.
Ha, yapamıyorum doğru.
Yap bak. Mal mal konuşma lan.
Allah Allah. Oğlum bak senin bulduğun yeri. Hadi yaratıcı yap şunu.
Niye yapayım lan? Göt gündüz yapacağım sadece.
Ay <laughs> nasıl geldi ya? Aa, Allah'ım Allah'ım gündüz Allah'ım. Resul Resul öpmem lazım Resul'ü. Senin yanına şöyle.
Göt İsrail'le benim gibi öpüyor.
<laughs>
Lan.
Ben de sana tuzak hazırlayacağım. Gelme sakın. Aman ne yapayım ya, bir şey hazırlamayacağım.
Sikerim.
Gel çabuk.
Seni sikerim bak.
Topa düşersek ben seni sikerim.
Puşt. Puşt.
<laughs> Ne çıkırsın?
<laughs> Götü kuru. Lan.
Arkadaşlar e, arkadaşlar burada videoyu durdurmak zorundayım. Adem yanıma gel. Ya dur ben senin yanına şimdi birlikte bitirelim videoyu. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer buradan ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız. Ne bakıyorsun lan?
Canım bir yap bakarım.
Neyse zaten. Gel yanıma oğlum, hadi videoyu bitireceğiz.
Tamam gelsin.
Evet arkadaş.
Elindeki kılıcı bırak lütfen.
Evet arkadaşlar. Videoyu bu sürece ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız buna bin beğen ve bin abone istiyorum. Gelmezse yerim, yani ne kadar beğen o kadar video demek. Ee, twerk'ünü yap, hadi twerk yapalım.
Hadi videoyu kapat, videoyu kapat.
Evet arkadaşlar. İkinci bölüm bugün beğen gelirse yarın yüzde yüzde yüz gelebilir.
O çocuk mu? O çocuk mu iş gelir, o gelir.